Hacılar köyümüzde uzun zamandır su sıkıntısı çekilen Ömer Dede ziyaretine Hacılar'dan kuyu vurarak uzak mesafelere su getiren Yusuf Duman'a, oğlu Ökkeş Duman'a ve yanında çalışan tüm yardımcılarına gönülden teşekkür ediyoruz. Bu kutsal mekana can suyu getirdiğiniz için dualarımız sizinle. Emekleriniz köyümüz için çok değerli. Sizlerin desteğiyle biz varız. Ardıçlı Hacılar sayfamıza destek olun. Yorum yapın, gönderilerimizi paylaşın. Bizi takip edin ve DM'den dostlarınızla paylaşın. Birlikte köyümüzün sesi olalım.